Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma oyunumuz olan Raft'a devam ediyoruz. Hop, şuradan girelim hemen. Camlar açık kalmış, onu bir kapatayım ben şöyle. Fır. Kameraya bakmayı unutmayayım da. Arkadaşlar bugün bayağı bir kasacağız. Ee, bayağı bir oynayacağız. Bayağı bir yani alanımızı genişleteceğiz. Şunları hemen geçelim. O yüzden ben çantamdan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hayır, onlar değil. Ee, çantam diyorum. Harita dedik yanlışlıkla. Birader beni evime geri sok. Yoksa sinirlenirim bak. Yüklenme ekranı da çok kasıyor ya. Hı, eve. Eve geri dönelim. Eve dönelim, dönelim eve. Hı, geldik. Neyin üstündeyim lan ben? Korktum yeminle. <laughs> Tamam. Ee, ben şimdi ne yapacaktım? Şunları açacaktım. Sandığın içinden. Güzel. İkinci sandığımızın içinden. Güzel. Yemeği sonra alırız. Onu boş ver. Bir videoyu durdurayım ve şey açayım. Ee, şey görüntü kalitesi iyi olsun diye. Tamam, geri döndüm. Hop. Şimdi bayağı bugün odun toplayalım bakalım. Eh, al odunları, al al al. Bugün hep odun alacağız. Sandık güzel. Hop. Hop. Zık. Gel bakayım. Susuzluk ve açlık baş gösterdi. Hemen şuradan o zaman açlığımızı doyurmak için şuradan içindeki kulaklık suyumuzu da dolduruyormuş. İyi. Tabii ben şuradan gelen su var mıydı? Yapmış mıydım? Yapmışım. Alayım. Bir de kullanayım. Hı. Bir kere yeter zaten ya. Çok kullanmak istemiyorum.
Hı. Odun toplamaya devam. Ya şurada bayağı bir odun görüyorum. Bir tane atsam bence bir sürü odun alırım. Oo, bayağı bir aldım. Sandığım da oldu. Şuraya inşa et bir sandığı. Açalım bir de. Tamam, hızlandırmaya gerek yok. Odunların en çok olduğu yere atmaya çalışıyorum bu arada hep bunu. Mesela şurada bir sandık gördüm. Sandığımsı bir şey. Bunlar da odun diye geçiyor zaten. Bazıları saz diye geçiyor. Fıçıymış onlar. He. Sandık sandım ben de. Cırdan bir tane daha odun aldık. Bir tane yer yapmak için iki tane yetiyor bu arada. Ama ben bol bol yapmak için bir sıra alıyorum. Güzel. Çabuk çek şunu çabuk. Malzemeler kaçıyor. İnşallah içinden bol bol odun çıkar. Çıktığı şeyi göremedim envanter dolu diye ya. Hı. Güzel. Benim şurada ateşim vardı. Yanına gideyim bari ya. Hı. Isınabiliyoruz mu? Oluştur. Oluştur. Hızlandırabiliyoruz mu? Hızlandır al hemen ya, bir şey olmasın. Güzel. Kızartılmış soğanımız oldu. Senden bak hala şüpheliyim. Seni hatta döveceğim bir arada. Buna bir isim koyak. Ama nasıl bir isim koyabiliriz? Şu ilerideki kırmızı şey ne? Aynen aynen bu. Aa, yeni şeyler geldi, güzel. Hop şöyle. Hoppa. Kendim de hareket ediyorum. Hı. Şimdi önemli eşyamız sal bölümü. on sekiz tane eşyam var. Hepsinden yapabilirim yani bol bol. Tak. Tak. Oyun bana otomatik göstersin abi. Ben böyle yapayım. Etrafını donatıyorum abi şimdi. Tamam. Yeterli kaynak yok dedi sonunda. Bir şey olmaz. Hemen şuradan biz kaynağı toplarız. Şu an bunun içinde kaynağı çıkar herhalde. Al. Gene çıktı. Bu sefer de şuraya yapacağız. Başka ne yapabiliyoruz? Kalmada. E, kalmada herhalde yeni bir şey geldi. Ahşap ok. Gerek yok zaten. Bizde ahşap ok diye bir şey var. Oo, kıyafet. Güzel.
Şimdi neler yaptım ben şimdi? Hayır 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 hayır. Haritaya bastım. Haritayla şeyi çok karıştırılıyorum ya. Reklam girdi galiba.
Manuel mi, şarjlı diş fırçası mı? Oral-B şarjlı diş fırçası özel yuvarlak başlığıyla dişi sarar, titreşim ve dönme hareketiyle plağı yüzde doksan dokuza kadar giderir.
Geçemiyorum bir yerden. Düz, düz durayım bari.
Dünyada diş hekimlerinin tavsiye ettiği bir numaralı marka.
Oyunlarda reklam girmesi en gıcık olduğumuz şeyler ya. Ay. Ne olurdu yani reklam girmeseydin? Al. Bu sefer de tümünü kapat tuşuna bastım yanlışlıkla. Sinirlenmeye başladım. Bıktık da yapacak bir şey yok artık. Her reklam vurduğunuz için. Giy kardeş, pantolonum nerede benim? Pantolonu giymişim, güzel. Üstüme gömlek yapacaktım ama hala yapamamışız. Bir şey olmaz. Odun toplarsak yaparık. Şunlar iki tane veriyor herhalde. Bakayım bir. Kaç tane verdiğini göremedim ya. İki dakika geliyorum, bekleyin arkadaşlar. Geldim. Bu sefer niye gittim diye sormayın, annem çağırdı. Ben bu köpek balığını da avlarım da. Avlanmak istemiyorum şimdi. Envanter dolu diyor. Bunların hepsini çöpe mi atıyor bu? Görevler. Al. İspanyol altını. Altın veriyormuş. Hmm. Tamam, balık yap bana diyor. Ben sana balığını yaparım sonra. Şimdi ben hop. Eşyaları kutuya bırakmakla uğraşacağım. Evet sen. Hepsini al değil. Tümünü sakla diyeceğim buna. Kaç tane bırakırsa önemlileri de bırakabilir. İstediğini bıraksın. Hop. Önemlilerin birazını bıraktı. Çok önemlileri bırakmadı. Hatta önemli de bırakmadı bence. Hop. Kütük yakalamış, güzel. Hop. Senin kütük neresi diye sorarak artık. Geliyor mu? Heh. Gelmiyormuş gibi gitti vallahi. Hoppa. Allah. Sudayım saydı.
Bunlar boşver. Üretim bunlar da değil. Hop hemen şu bloğun yarısından yapmaya devam edeceğiz. Bunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz, para yok. Görev yaparsak çıkar ama para zaten. Güzel. İki. Kaç tane odunum var benim? Hiç yok. İki tane odun toplarsak yapabiliriz. Yani dört tane aslında da yani iki tane toplarsak iki iki verir diyecektim, vermedi. Şurada gene sandık var, onu almam. Şöyle hop susuzluk var. Bir yerden buluruz o zaman biz. Bu da bir tane verdi. Nasıl bir tane veriyor hepsi ya? Gir şuraya. Hı. Su bendeymiş. Ben de hep şaşırıyorum ya su nerede diye. Geldi. Hop, hatta bir tane fazla malzemeyle geldi. Kil. Güzel. Çok güzel oldu. Şuradan balığımız da varmış. Tamam, alırız onu. Başka ne yapabiliyoruz mesela? Duvar yapmak gerekiyordu. Yapmışım ben onu. Aldım. Tariflere girdik ve gerekli bileşken. Bu neymiş? Ahşap temel. Benimki temel değil miydi? Sal bölümü. Allah. Herhalde o şey üç katlı falan yaparsak diye. Şunu ben elimle almak istiyorum. Gel. Şöyle. Hop. Git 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 git. Bayağı uzağa atabiliyoruz. Kıpırdayarak da alabileceğim şeyleri de biliyoruz. İyiymiş. Şunu almak istiyorum ben. Hop. Oo, cevher. İlk defa cevher buldum. Güzel. Dibime attım bunu. Sandık. Alsam kesin bir yere koymam gerekecek. Yok. <clears throat> Oo, pıtık aldım. Gene cevher veriyor. Cevheri de çok verdi ha. Şimdi bundan hala yaratabiliyoruz ama ben göğüs yani şey kutu yapacağım. Üretimde aslında farklı bir ismi değil miydi o ya onun? Fidelik de yapabiliyorum. Vay. Bir şeyler ekmeye başlayabiliriz aslında. Bir tane yapalım.
Görev tamamlandı. Alalım onu. Al. Tamam, gene altın aldık. Güzel. Ne yapabilir oraya? Küçük ağaç. Oluşturmak için hop, tohuma ihtiyaç var. Burada tohum yoktur da diğer tarafta vardır herhalde. Ha, burada varmış, tamam. Bir tane alayım. Bir tane dedim de beş var ya. Dön dön dön. Hop tıkla. Oluştur. Ekti mi? Ekti de. Nasıl ekti onu göstermedi. Köpek balığı gel lan. Oh, ne ısırıyorsun? Gel gel. Gel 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 gel. Heh. Sen bana vurdukça ben ne yapabilirim biliyor musun? Al bak. Yalnız bu arada iyi canım götürdü herhalde. Aynen. Artık direkt saldırıyor. Hani sen bekliyordun. Hani senin bekleme süren vardı. Al bunu. Ye. Yemiyor. Yemiyor ya, yok. Canımı da azalttı. Bir yemek yiyelim. Suyu çek de yemeği buluruz. Alanımız bayağı bir genişledi valla. Yemeğimiz burada mı? Yok. Sargı bezimiz var. Kullan. Canımız doldu. Gerisine gerek yok. Saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Aha. Hazır yakındasın, gel buraya. Ya. Hayır. Ya. Heh. Ölüyorum hadi artık. Zehirlendim. Neden? Bir şey yapmadım ki. Köpek balığı kanama yaptırdı herhalde. Ye. Ye. Bunu da kullan. Güzel. Şunun içine kazmamı alacağım. Aldım mı? Aldım. Şimdi haritayı açıyorum ve tabii ki de Suçlu Adası'na geldik. Güzel. Suçlu Adası. Hop gir hemen. Bir tane altınım varmış. İyi, saklarız.
Reklam atacağım zamana tüküreyim diyelim.
Manuel mi, şarjlı diş fırçası mı? Oral-B şarjlı diş fırçası özel yuvarlak başlığıyla dişi sarar,
Vay be Oral-B. Sanki gösterme, ismini söylemese biz bileceğiz onun Oral-B olduğunu. Eee, artık kazmam var. Bayağı bir topluyorum. Taş. Taş nasıl alabilirim? Burada sadece böyle bir cevher var. Burada bildiğimiz taşımız var. Balta gerekli onun için, onu da biliyorum. Cevher alabileceğimiz başka bir şey yok mu? Sadece o mu var karşımızdaki? Yok ya, bir yerde daha var herhalde. Bakalım bir. Vallahi öyleymiş. Cevher alabileceğimiz bir tek şu var. Ver bakayım o zaman araya kadar. Cevher bitti. Şunları toplayayım, boya edeceğiz bunlardan. Yengecimiz var. Gerek yok yengeci. Biz direkt haritaya dönelim. Başka yerlere gidebiliyoruz. Mesela Murmur diye biri var. Yok. Hayır tüküreyim ya. Kimini kapata basıyorum habire. Gel o zaman, gerek yok, istemem. Başka yerlere gidebiliyorum aslında. Şuraya bir gideyim ben. Hızlı. Rok adası. Rok adası ne lan? Allah Allah. Düşman varsa yalnız yanımda mızrağım falan var mı benim? Onu da bilmiyorum ki. İnşallah vardır. Altın. Aha altın buldum. Bakır. Güzel. Bakır topladık. Aa şu kesin altındır. Şuna da vuralım. Kırdım. Gel bakayım. Şu büyük ihtimal altın çünkü sapsarı. Sülfürik asit falan değil herhalde. Öyle bir şey var mı ki? Envanter dolu. Hayda. Alamadık değil mi?
At gitsin. Evet. Kazmam gitti. Hadi canım. Yo. Vallahi kazma gitmiş. Bir tane daha yapamam mı ki? İp, odun yok. Odun için balta gerekiyor. Balta var mı? Balta da yok. Ağacı yumruklayamayız zaten. Şuradan bir balta falan çıkmaz mı ya? Odun çıkar mı bir? Bir yerlere bakak gene odun gibi bir şey buluruz. Sandık. Koş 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 koş. Dükkan diye bir şey varmış ana. Neyse boşver. İçini görebiliyorum. İçinde boş boş nasıl bir şey çıkıyor? Keşke şey yapmadan önce şeyi boşluğu al, e, boşluğu bitirseydim ya, neydi? Altını almadan önce bir boşluk var e, var mı falan diye kontrol etseydim. Mısır mı lan o? Buğday gibi bir şey. Yanıyorum sıcaktan diyor. Nasıl yanıyorsun lan? Neyse bugün bayağı bir cevher topladık vallahi. Gidelim bir eve. Ev neredesin? Bu burun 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 ev burun bur. Diye. Geldik. Alttaki köpek balığı da çok değişik ya. Üstünde bıçak falan var. Nasıl o kadar bıçak darbesi yedin sen benden ya? Ben sana o kadar vurmadım be. Gebeni yaptım şey ok yani, ok darbesi. Ha, ağacımız büyümüş. Güzel. Bana hala odun lazım. Kazma yapacağım. Bir. Kaç tane lazımdı ya? Heh, gel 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 gel. Günlük demiş yani saza, o ne? Ha işte saz diyorum, oduna günlük demiş. O ne alaka şimdi ya? Kazma da balta da ikisi de aynı odun miktarını istiyormuş. Ya hayır, bir tane odun niye yetmiyor? Bir tane odun yapacaksın. Sonra gerisi. İp de çok saçma. İp ne alaka?
Yani çünkü çok büyük bir şey de yapmıyorsun. Lan. Ben sana kaç kere diyeceğim. Orayı kırma diye. Bak öldün. Uzaktan alsam şunu yeter ya. Diğerini almaya gerek yok. Heh, güzel. Kazma gel bakayım. Artık kazmam oldu gene. Gideyim şu altınları da toplayayım, videoyu bitirek. Kardeş ben altınları toplayacağım. Sen beni bir sarar mısın? Hızlıca. Altın oldu yazıyormuş zaten. Ben niye dikkat etmemişim orada? Video yirmi üç dakika oldu. İyi olmuş valla. Aynen mor yapraklı çiçek var diyor. Aynen doğru. Envanterim var mı? Düzgün doğru. Ee, o da doğru. Yok bu değil. Doğru değil. Envanter de nasıl dolu oluyor arkadaş ya. Heh. Kükürüt. Toplayak bakalım ne yapabiliriz. Bitti. Neyse bu videoyu burada bitiririz. Şimdilik şu haritaya bir gidelim. Giderken videoyu bitiririz. Şöyle etrafa bir bakalım bu arada ya. Mesela şurada bir yer varmış. Buraya bir gidelim. Örümcek falan var. Oo, severim. Cevher oradan çıkacakmış. Güzel. Şurada su kaynağı olan bir şey var. Petrol. Su kaynağı değilmiş. Ve orada taş olması güzel. Askeri kamp. Oo, burada bayağı iyi şey buluruz. Ayı var ama. Tamam bizim okumuz var, bir şey olmaz. Güzel. Ev hemen. Bitti. Bu olsa da bir şey olmaz. Hı. Çıkış tuşuna basamadık. Son saniye bir şeye bastık galiba yanlışlıkla. Hop. Hayır. Bir de oyunu oynatıyor bana ya. Hamam böceği salak, bu korkar kız ne de olsa. Za.
Ya illa o al. Haydi arkadaş, ben nereden çıkabilirim? Eh. Allah'ım ya Rabbime. Geldik. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.